Ne yapıyorsun Kıvanç?
Çaydanlık deniyorum.
<laughs> Aferin sana. Dikkat et değmesin ama, tamam mı?
Tamam.
Bak dumanlar çıkmaya başlamış ustam.
Evet.
Eline sağlık.
E şimdi sen yap.
Tamam.
O dumanları öldürmeye çalışacağım.
Merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizleri kuş sesleriyle ve Kıvanç'ın top oynayışıyla karşılamak istedik. Yavaş at aşağıya. Ve attım.
Gol!
Bakın kuş sesleri. <laughs> Kuş ve uçak sesi. Kıvanç'a gol attım. Parkımızı da gösterelim size. Gel.
Gol!
Gel Kıvanç, parkı gösterelim. Top kalsın orada, gel. Koş bakalım sen önden, bize göster parkı, tanıt.
Oo, parka geliyorum.
Hadi çık bakalım. Kaymadan önce beni bekle, o tarafa doğru geliyorum.
Ya!
<laughs> Çok güzel ya. Hadi bir daha çık gel. Oradan tırmanabiliyor muydun? Denedin mi?
Hayır, denemedim.
Evet, parkımızda böyle arkadaşlar, kuş cıvıltılarının, kuş seslerinin içinde, doğada çok güzel. Rengi de kahverengi. Tırman. Bir elini yukarıya at şimdi.
Ama
Atarsın. Bak geldim. Yapmayacak mısın?
hayır.
Tamam, sonra yaparsın. Çık bakalım hadi. <laughs> Gel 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 gel.
Run.
Güzel.
Uuu, evet. Ağaçlara kadar gidiyorsun Kıvanç. Aa bak ne güzel ağaca bakar mısın?
Evet ama birileri kesmiş.
Yatmış. Evet ama bu artık yaşlanmış o yüzden.
Aa.
Evet gel bakalım. Bak ucu nasıl olmuş, gel bak.
Canım çok çok sevindim. Keşke yaşlandırsaydım.
Evet. Kıvanç. Bak. Ağacın köküne bak ne kadar büyük ama Kıvanç.
Evet.
Senin boyundan bir yüz tane falan herhalde. Kıvanç bak köküne. Nasıl yeşillenmiş.
Evet.
Yosun tutmuş gibi olmuş.
Anne.
Bu ağaç çok yaşlanmış. Efendim anne.
Hadi o zaman yiyelim. Ham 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 ham.
<laughs> Ağacın üstünden yürü bakalım.
Tamam.
Bas üstünden. Evet. Dengede yürü bakalım. Evet. Bakın ağacın büyüklüğünü şimdi Kıvanç size böyle böyle gösterecek. Çok büyük ya. Evet gel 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 devam et.
Takıldım.
Devam et, bir şey yok onda, devam et. Evet. Zor parkurları aşıyor Kıvanç ve yol ayrımına geldi. Kıvanç hangisini seçeceksin? Aha çok güzel yaptın, evet. <laughs> Hadi bakalım nereye kadar gideceksin? Git bakalım. Evet.
Ayaklarım açıldı.
Daha açılıyor mu?
Hayır.
O zaman ortaya atla. Ve şimdi tek bir yerden geç, evet. Bakar mısınız ya, kocaman ağaç. Ama artık yaşlanmış.
Buraya kadar geldim.
Bakın. Evet. Hadi parka koş şimdi.
Yok.
Bu kaydıraktan da kay anneciğim.
Tamam.
Hadi bekliyorum.
Hadi ben de bekliyorum.
<laughs> Siz de biraz kuşların sesini dinleyin. Aç ellerini.
Var.
Hadi kay şimdi büyüğünden.
Bakın ama.
<laughs> Kay ve en son kayarken bay bay yap.
Tamam.
Bay bay. <laughs> Görüşürüz arkadaşlar.
Nasıl, nasıl görüşürüz yapacağımı buldum.
Hadi yap bakalım. Peki Kıvanç görüşürüz yapacakmış, aklına fikir gelmiş.
Görüşürüz arkadaşlar.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Hadi kay bakalım. Kayarken de bay bay yap.
Ama ben de kal.
Bay bay yap.
Bay bay.
<laughs> Görüşürüz.
No. Ben de.